Merhabalar gençler, Erhan Hoca ile Coğrafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda dört soruda doğal afetler konusuna bakacağız. İsterseniz başlayalım. Birinci sorumuz. Bir Türkiye haritası görüyoruz. Yukarıda dört tane açıklama. Diyor ki yamaç eğiminin fazla olduğu, yağışın fazla olduğu, tabakaların eğime paralel uzandığı, kirli toprakların fazla olduğu yerlerde diyor heyelan görülme ihtimali diyor daha fazladır. Buna göre haritada işaretli alanların hangisinde heyelanlar daha fazla görülür? Bir neresi? Trakya'yı vermiş. İki Güney Marmara'yı vermiş. dört numara e, Torosların Antalya çevresi Torosların eteklerini vermiş. beş numara Güneydoğu Anadolu bölgesinin tam e, sınır e, Suriye sınırı civarını vermiş. üç numarada ise Doğu Karadeniz'i tar- taramış. Tamam, şimdi bak. Şimdi bunların içerisinde direkt önce cevaptan ve sebebinden başlayalım, tamam mı? Şimdi bir kere ne diyor adam? Eğimin ve yağışın fazla olduğu. Bir kere bak buradan üç şıkkı birden elerim. Artık siz bunları harita çalışmalarında öğrendiniz. Trakya dümdüz bir yer. Güney Marmara düz bir yer. Ve Güneydoğu Anadolu'nun burası düz. Ya da şu atıyorum İç Anadolu'yu böyle Tuz Gölü ve çevresinde verseydi bu da olamazdı. Çünkü bir kere buralarda eğim yok. Heyelanın istediği asıl birincil faktör olan eğim burada yok. Yağış da çok fazla zaten bahsetmem mümkün değil. Doğru mu? Şimdi burada cevabım Doğu Karadeniz, eğer o yoksa Batı Karadeniz olmak zorunda. Bu yüzden cevabım üç. Niye? Çünkü bak eğim fazla, yağış fazla, kirli toprak var. Yani ne hangi şartı ararsan ara Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz'de var. Hatta heyelana dayalı oluşan heyelan set göllerine mesela Doğu Karadeniz'de değil mi? Tortum, Sera, Batı Karadeniz'de Abant, Yedi Göller gibi göllere de heyelan set göllerine de burada rastlanıyoruz. Rastlıyoruz. Şimdi dört numarayı niye eliyorum? Çünkü şöyle düşünebiliyor insanlar, öğrenciler ki adamlar bunu bence tuzak olarak hazırlıyor. Tamam mı? Bak böyle de gelebilir. Eğim Toroslar'da da var. Yağış Karadeniz'den sonra en fazla Toroslar'da da var. Ama bu adam topraktan kaybediyor. Kalkerli, kireç. Şimdi heyelan nedir? Kütleler halinde toprak aşağıya doğru hayda ne yapar? Gider. Ama burada toprak suyuyla temas ettiği zaman hop eriyor gidiyor. Çünkü kireç. Bu yüzden adam topraktan kaybediyor. Bu yüzden kare, e, atıyorum Toroslar'da eğim de var, yağış da var. Niye heyelan yok gibi bir soru gelirse bu adam da kalkerli toprak olduğu için. Cevabım bu yüzden Ceyhan. üç numaralı alan, bunlara dikkat edin. İkinci sorumuz bir dünya haritası. Yukarıdaki haritada numaralarla gösterilen yerlerin coğrafi özellikleri göz önüne alındığında bu yörelerin hangisinde etkili olan doğal afet yanlış diyor eşleştirilmiştir. Hmm. Bir numaraya deprem demiş. Bir numara neresi? Bak Kuzey Amerika'nın batı kıyıları. Yukarıdan aşağıya H harfi çiziyorduk hatırlayın. Deprem hatları, volkanik hatlar. Ne demiş? Bir numarada deprem. Hakikaten bir numara tam deprem alanı içerisinde. İki numara İskandinavya'yı vermiş ve demiş ki orman yangını. Kalsın. Diyelim ki bilmiyorum. Bırakalım. üç numarada kuraklık etkilidir demiş. üç numara Kuzey Afrika. Bu e, Libya, Mısır civarı zaten nelerle kaplı? Çöllerle. Hakikaten kuraklıkla başı belada. dört numara sel ve taşkın demiş. Bakın Güneydoğu Asya. Tamam mı? Bak burası neresi? Hindistan civarı, Bangladeş. Bak Bangladeş buralarda. Şimdi dünyada zaten sel felaketlerinden ölen insanların en büyük oranda öldüğü yer Bangladeş. Hem eğimli eteklerde, Himalayaların güneyinde, hem de muson yağışlarıyla devasa bir şey var, değil mi? Bu yüzden e, yağış var. Sel ve taşkın, bu da doğru. beş numaraya tsunami demiş. beş numarada bak Endonezya ve çevresi. <clears throat> Buralar zaten e, aktif volkanik alanlar, değil mi? Ondan sonra deprem kuşağı üzerinde de yer alıyor. E, dolayısıyla kırıklı yapı çok fazla olduğu için e, okyanus ve üzerinde adam zaten tsunami görülme ihtimali var. Cevabım iki. Nasıl elerim ben bunu? iki. Mesela buralarda çok büyük aşırı bir yaz kuraklığı, yaz sıcaklığı diye bir şey bu enlemlerde, İskandinavya'da, Norveç'te, İsveç'te bunları görmem zaten mümkün değil. Ama asıl şöyle elememiz gerekiyor. Biz bunu artık bunu öğrendik. Böyle batı rüzgarları geliyor ve bu batı kıyılara bol miktarda ne bırakıyordu gençler? Yağış bırakıyordu. Bu yüzden bu adam aynı Karadeniz'e benzer. Daha doğrusu Karadeniz buraya benzer. Her mevsim yağışlı okyanusal iklim görülür. Bu yüzden de bu kadar okyanusal iklimin mesela İngiltere'yi de sorabilirler bununla ilgili. Bulutlu, bulutluluk çoksa güneşlenme nasıldır? Az. E, dolayısıyla böyle yerlerde zaten orman yangını görülme ihtimali azdır. Türkiye'de, Karadeniz'de olduğu gibi. Diğer sorumuz yine bir haritalı sorumuz. Haritada numaralandırılmış yörelerin hangisinde kasırgalara bağlı doğal afetlere daha sıklıkla diyor rastlanır? Şimdi kasırga dediğin olay bu tropikal alanlarda değil mi? Daha çok tropikal kuşakta karşımıza çıkan büyük afetlere verilen isim değil mi? Şimdi bir numaraya bakıyorum. İşte bu Amerika ve çevresi. Bak Amerika. Bak özellikle şu alana çok dikkat edin. Bu bir. Şu alanlar iki. Ki tayfun mayfun çok etkili. Bu alanlar, şu alanlar. Buralar hep daha önce harita çalışmalarında falan yapmıştık. Bakın tropikal kasırgaların değil mi? Burada mesela siklon deniliyor. Burada tayfun deniliyor. Burada hurricane deniliyor. Tamam mı? Bunlar en etkili olduğu yer. Bak dört numara işte Karadeniz'in bu kıyıları Türkiye, Doğu Avrupa'ya falan kayıyor. Olmaz. üç numara İskandinavya olmaz. iki numara Grönland'ı vermiş olmaz. beş numara Orta Asya'yı vermiş olmaz. Zaten bununla ilgili soru da geliyor. Bak uzun süredir gelmiyor. Mesela Türkiye'de bunların etkili olmamasının sebebi biz orta kuşaktayız. Tropikal kuşakta bir alanımız olmadığı için bunlara çok sıklıkla rastlanma ihtimalimiz çok fazla değil. Bu yüzden cevabım ne olmak zorunda? bir. Amerika ve çevresi. Diğer sorumuz. Yukarıda verilen ülkelerin hangilerinde diyor. Bakalım yukarıda hangi ülkelere verilmiş? bir İtalya, iki Japonya, üç Yunanistan, dört Endonezya, beş Filipinler. Tamam mı? Yukarıdaki verilen ülkelerin hangilerinde diyor hem tektonik deprem hem de tsunami'nin birlikte görülme olasılığı daha diyor azdır. Tamam mı? Yani diyor okyanus ve çevresinde dikkat ederseniz deprem veya volkanizma meydana gelirse dev dalgalar halindeki afete biz ne diyorduk? Tsunami. Bunların böyle iç denizlerde falan çok fazla olma ihtimali yok. Ama Okyanus, büyük denizlerde, okyanuslarda görülme ihtimali çok daha nasıl? Fazla. Yanına harita çizdim. Özellikle soruda bunları vermez. Onu da söyleyeyim. Haritalı sormazsa tabii. Ama e, yerlerini görelim diye. Mesela İtalya nerede? Bak bir Akdeniz, iç denize kıyısı var. Doğru mu? İtalya burası. Japonya'ya bakıyorsun. Bak Japonya burası. Burası kimdi? İtalya. üç Yunanistan demiş. Bu da bizim komşumuz. Akdeniz'e kıyısı, Ege'ye kıyısı var. Bu da Yunanistan. dört Endonezya demiş. Bakın Endonezya burada. Az önceki sorudan da yakalamıştık. Volkanik, aktif volkanların, bu Java Adası falan aktif volkanların çok fazla olduğu bir yer. Ve okyanusta bu adam. Filipinler demiş. Bak burası Endonezya'ydı. Filipinler de burası. Tamam mı? Filipinler de burası. Bu da okyanus üzerinde. Daha önce de yakın zamanda böyle bir tsunami afetine e, maruz kaldı Filipinler. Demek ki bakın Japonya eledim. Filipinler eledim. Ve Endonezya eledim. Bu adamlar hem bak H harfini çiziyorum aşağıya doğru. Hem aktif deprem alanı üzerinde hem de okyanus üzerinde olduğu için tsunami görülme ihtimali çok nasıl fazla. Ama İtalya aktif deprem görülebilir. Yunanistan aktif deprem görülebilir bu hat. Çünkü bu hatı hatırlayalım. Şöyleydi. Bir H harfi çiziyordum. Ve bakın İtalya Yunanistan'ı alıyorum ve gidiyorum. Araya aldım. Ama İç deniz olduğu için bunlarda tsunami ile beraber tektonik deprem ve sonucunda tsunami görülme ihtimalleri diğerlerine göre daha nasıldır? Azdır. Cevabım Adana bir ve üç, yani İtalya ve Yunanistan olmak zorunda. Evet gençler, YouTube ve Instagram'da Erhan Hoca ile Coğrafya'da kalın. İyi çalışmalar.